Bakın Dükler Sarayı'nın yanında böyle camları telli bir mimari dikkat çekiyor. İşte o arkamda görmüş olduğunuz mimari hapishane olarak kullanılmış. O zamanki ağır suçluların hapislere gönderildiği, cezalarını çektikleri işte yer arkamda görmüş olduğunuz Venedik'in hapishanesi ama çok güzel bir manzaraya karşı yapılmış. Dükler Sarayı'nın bu görkemli mimarisinin hemen yanı başında çok güzel bir mimariye sahip olan köprüde dikkat çekiyor. Bu köprü Ahlar Köprüsü. Çok ilginç bir hikayesi var. Ahlar Köprüsü Dükler Sarayı'yla hapishaneyi birbirine bağlıyor. Hemen yanımda görmüş olduğunuz bu yapı Orta Çağ'dan kalma bir hapishane. Tamamen bakın pencerelere hep böyle güçlü güçlü tellerle örülmüş ve burada çok ağır suçlular cezalarını çekmişler. Dükler Sarayı'nda yargılanırmış bu suçlular. Yargılandıktan sonra artık kesinlikle bir daha özgürlüklerine kavuşamayacakları için buradan son yolculuklarına uğranırlarmış. İşte bu manzarada son gördükleri manzara olduğu için Ahlar Köprüsü ismini almış. Çünkü ah çekerek geçerlermiş. İşte böyle bir hikayesi var. Ama köprünün mimarisi gerçekten bayağı ihtişamlı. Bakar mısınız, üstünde bir yargıç ve altında da maskeleri görüyorsunuz. Suçların maskeleri olarak nitelendirilmiş ve hapishaneye de bağlantı olarak yapılmış. 1600 yılında yapılıyor. 1600-1603 yılları arasında yapılıyor ve bugün de yine buranın Venedik'in en önemli sembollerinden biri.
Venedik'te gezerken insan masal kitabındaymış gibi hissediyor. Kalemle çizilmiş gibi mimariler ve bu mimarileri görmek isteyen muazzam bir kalabalık var. Özellikle de köprüleri bu kentin cazibe merkezlerinden.
Köprüler kenti Venedik'in en meşhur, en ünlü köprüsünün önündeyiz şu anda. Büyük kanalın üzerine bir güneş gibi doğan dünyanın gözdesi Rialto Köprüsü'nün hemen yanı başındayım. Şahane bir tarihi eser diyebilirim bu görkemli köprü için. Bakar mısınız şu ihtişama? Kalemle çizilmiş gibi, üstündeki mermerleriyle, figürleriyle tam bir sanat eseri ve Venedik'e anlam katan çok özel bir eser. Hemen arkamda görmüş olduğunuz Rialto Köprüsü 1588-91 yılları arasında inşa ediliyor. İki adayı birbirine bağlamak için yapılan, tamamen mermerden ve taştan oluşan müthiş bir başyapıt diyebilirim. Üzerinde özellikle dükkanlar dikkat çekiyor. Dünyada üzerinde dükkanın bulunduğu nadir eserlerden biri olma özelliğine sahip. Aslında tabii bu taş, bu mermer, bu görkemli köprü olmadan önce bu iki yakayı birbirine bağlayan derme çatma ahşaptan bir köprü vardı. Ve tarih boyunca insanlar o köprüyü kullanarak buradan ulaşımlarını sağlıyorlardı ama Sonra Orta Çağ'da çıkan yangınla beraber köprü tamamen yerle bir oluyor, yıkılıyor. Hemen ardından dönemin dükü hemen emir veriyor. Diyor ki bu iki yakanın birbirine bağlanması çok önemli. İnsanlar ulaşımlarını nasıl sağlayacaklar? Ve 1588 yılında o ahşap köprünün yerine çok daha ihtişamlı, çok daha büyük, çok daha görkemli işte bu şahane eser inşa ediliyor.